Selamlar arkadaşlar, ben Doğan. Hill Climb Racing'in on altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar ve bu bölümde ralli arabasını oynayacağız arkadaşlar. Eğer daha fazla bu tarz videoları istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayınız. Evet, şimdi şöyle yedi yüz elliye bak. Şimdi yalnız arabalar daha çok pahalamaya başlıyor ama bir şey olmaz. Şöyle hayırlı uğurlu olsun. Bir elime şöyle bir otobanda başlayalım baba. Yani bu araba hızlı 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 ama şimdi bak şöyle yükselmedik. Bak yükselmediğimiz halde bile bak nasıl hızlı. Yani bunu fullleyince ne yapacak acaba merak ediyorum. Bu uçar bir gün fullleyince var ya. Oğlum manyak olur bunu fulllersek var ya. Yani şimdi biraz yükseldik yine uçar bu. Evet, bu arada videoyu saat on bir elli üç neyse on ikiye çekiyorum arkadaşlar. Ya ama hemen çeksem bile hemen bugün etmeyeceğim arkadaşlar. Yarın falan atarım arkadaşlar ki yarın işten erken atarım ben çünkü işe gittiğim için geri bir şey çekiyorum ama ta akşamlar falan çekiyorum arkadaşlar. Yani çeksem çeksem bir cumartesi pazar falan çekebilirim sabahları falan. Yani cumartesi zaten işimin yarım olduğu için yani yarın akşam yapmasam atarım arkadaşlar video ancak maalesef neyse. Şimdi oğlum bak araba yalnız iyi bak, bu ralli arabası falan. İşte dedim ya, arabalar falan pahalılaşmaya başladı arkadaşlar yani yavaş yavaş. Neyse şimdi şöyle biraz hızlanalım da yani arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada video dışında bir tane yol alalım, yabancı gezegen de bir yol arkadaşlar, video ay video yol. Böyle nasıl diyeyim, gitmiyor araba yani gidiyor, gidiyor ama nasıl diyeyim şöyle şey gidiyor yani kaygan gidiyor yani. Bu arada yükseltme halde yani çıkmadan öyle ama yani yani araba da bildiğim böyle kayıyor gitmiyor hemen öp hızı falan. Oğlum benzin bitiyor yalnız. Oğlum yapma be baba, yapma baba. Lan gittim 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 bak. Ya bomba geç boş ver. Şimdi yakıt kalmadı. Bir dakika bu arada şu interneti kapatayım çünkü reklam veriyor arkadaşlar. Şimdi şöyle önce bir şuradan motordan başlayalım. Sıra sıra babam. Oha sekiz bin hala düşürdük şeyi. Şimdi neyde oynasak şöyle bir güzel yol söyleyeyim, yabancı gezegende oynayalım çünkü hızını test için mega otoban olmaz önce otobandan da. Ha şu yol yabancı gezegende oynadık işte. Bak bunlar da en sondaki yollar böyle neyse. Şu mega çölü bir oynayalım. Şimdi araba uçacak gibi.
Zaten ralli arabası benim en sevdiğim arabalardan biri benim. Çünkü hızlı gidiyor bir kere araba. Rengi, en çok en sevdiğim renklerden biri yani mavi de. Rengi en sevdiğim renklerden biri olduğu için. Ya şimdi işe gitmiyorum diyorum, niye gitmiyorum diyorum. Arkadaşlar yani gene arka diyorum ben merak etmeyin ki. Arkadaşlar bana iki, iki video olmama iki iş abone en çok arkadaşlar lütfen bir çıkmayın abone ya. Lan bir gün video hemen abone çıkıyorsunuz ya, yapmayın ne? Ya sanki çok abone varmış gibi çıkıyorsunuz ya. Ya tamam yüz bin falan on bin falan olsa neyse sanki yani ünlü olmuşsunuz gibi yani abone çıkıyorsunuz yani yapmayın arkadaşlar ya. Allah Allah. Şimdi şöyle arabaya gidiyoruz yalnız. O mesela birinci o kısa yönüne vermemiz lazım. Neyse o da gene şey yaparız arabayı. O arabamız ola güzel arkadaşlar. Diyeceğim ya daha dedim dedim ama bu sefer dedim bak şimdi şöyle. Yani bayağı yükseldi arabayı, bayağı bir yükselttik. Zorlasak arabayı fulleyecek de bir dakika dur bir. Lan çıksana oğlum lan çık. On bir mi çıkamıyorum lan cidden? Yuh la, la gittim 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 lan. Olmaya çıkamıyorsa sağ yuh lan. La gittim. Şimdi şöyle ne yapacağız? İlk yerden oynayalım arkadaşlar. Denemesin kardeşim. Ulan bir şey mikrofon olsa da şu oyunun sesi fullerim ama gerçi akşam gece gece fullemiyoruz. Oğlum abi bildiğin uçuyor bak. Yükselmeyince araba uçuyor arkadaşlar burada. Yükselmediğim halde bile uçuyor. Güzel araba valla. Ya bu arabayı oynamayı bekliyorum ben arkadaşlar, çok bekliyordum. Ama yine siyasa geldi. Arkadaşlar bu arada garajı hangi bölümü açalım arkadaşlar ya? Bence bir sonraki bölümde garajı açsak iyi olur galiba. Bence garajı açalım. Çünkü bayağı bir geldik. Yani ya bayağı bir geldik arabalarda da geriye de bayağı geldik. Bütün para biraz çok sonra çünkü her para çok olacak bir şey ama yani ben Şimdi şimdi ne izliyorum? İkinci bölümde yapan Türkiye ve Top Gameplay. Yani adam bu oyunu yapıyor, tamam mı? dokuzuncu bölüm, onuncu bölümde adamın ne on bin parası oluyor. Adam hala da kasmıştır çünkü yapar. Neyse. E şimdi şöyle gidiyoruz, gidiyoruz. Evet. Onlar bir şey yalnız şöyle bir uçucum. Evet, tamam. Oğlum dur aman burada ölmekte. Ya abi yuh ya, şu kaldığımız yere bak anasını satayım ya. Ya ön niye aldın ön oğlum, dur dur lan. Ama ya e sen var ya karaktersizsin bir kere yemin oğlum nasıl çıkmadıysan. Renk olarak aldım ben ta. Şimdi şöyle ne bileyim nerede oynasak şöyle bu otobanda mı fabrikada oynamaz. Bir şey olmaz oğlum. Çok oynamasımız lazım oyunda. Yani hileci ilk defa bu arada elmas kasıyorum. Lan gittik hey. Tamam şaka yaptım. Fabrika bir şöyle. Ama bir yol olsak iyi olur aslında. <laughs> Arkadaşlar mesela şimdi devam ben başladım ya. Arkadaşlar ne kaydenler vardır. Anam lan. <laughs> Aa değişti bura. Oğlum değişmiş bura. Oğlum çok değişmiş seçen neyse. Dur Acemi Birliği var oğlum, bizde Acemi Birliği var. Şöyle kaç dakika olmuşuz? sekiz dakika. Şöyle bir iki el oynarsak bırakırız çünkü gece. Zaten çoğuna ben videolarımı on beş dakika falan çekiyorum. Şöyle bir şimdi diyeceksiniz her videoda her nasıl diyeyim, sürekli Hill Climb Racing atıyorsun diyorsun ama yani şimdi arkadaşlar ya başka oyun bulamıyorum yani Big Ray var dedim onu da bitiremiyor arkadaşlar çünkü yani modları falan bitiriyor gene ama modsuzları hiç bitiremiyoruz yani bu yani modsuzdayken bu yani son sürümler falan hiç bitiremiyoruz arkadaşlar çünkü o hani pek alışkan olmadığım için ama modları falan bir dakika arkadaşlar şimdi şöyle Biraz daha yaşıyorum ama şimdi sessiz konuşuyorum ama arkadaşlar annem uyuduğu için tam sessiz konuşuyorum şu anda. Neyse şimdi şimdi biraz daha şöyle gidelim. Oğlum şimdi yalnız bir dakika on kişi mikrofon olsa sesimi duyarsınız da bak. Bak benim geçemedim bir yer var, bak geçemedim bir yer. Acaba bu arabayla oraya geçebilir miyim merak ediyorum. Uçtu uçtu uçtu. Oy uçtu araba. Evet şimdi. Lan oha ben tekrar başlarım ama ben tekrar oynayayım. Ha siz yanlış izledim orada ben de. Evet şimdi şöyle gidelim. Zaten önüne kaç elmas aslında ben bilmiyorum arkadaşlar, hiç değilse şöyle gidiyoruz. Oğlum şimdi bak tek mağaradaki sıkıntı var. Başımızı çarpıyor falan sıkıntı. Ya bu büyük araçlar hiç önemli arkadaşlar bunda. dokuz yüz on beş metre oldu arkadaşlar şimdi biz. Yani neyse. <laughs> Arkadaşlar bu araba güzel arkadaşlar. Şimdi ses konuşuyorum. Annem uyuduğu için demiştim. Araba harika ama o da yalan tercihimden. Yani arkadaşlar kusura bakmayın. Evet size yani izlemişsiniz. Bu arada P U B G arkadaşlar gece yeni arkadaşlar yarın yarın açacağım. İnşallah siz açarsınız. Yavaş yavaş yolumuza yaklaşıyoruz. <laughs> Ve yeni rekor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi şöyle bağırarak yaklaşıyoruz. Yavaş yavaş. Şöyle biraz daha. Hop. Hayır çıkamadık. Şöyle biraz daha uçtu. Oğlum bak daha çıkamıyor şurada kafama da çarpan diye lan. Hadi çıkarız buraya çıkarız. Aa buraya çıkamam. Aa buraya geçemedim arkadaşlar. Buraya geçemedim bir türlü.
Ya yine aynı pozisyondur bu arada. Sen Allah belanı var ya. Şimdi hangisini oynasın? Şöyle hmm, yine otobandan oynuyorum arkadaşlar. Otobanda hop. On var boyunca ama arkadaşlar bak şimdi her gün çeksem böyle oyunu ben bitiririm desem yok. Arkadaşlar araba harbi hızlı ama araba. Şu an araba harbi hızlı. Ben bile konuşacak bir şey de bulamıyorum. Ben o yüzden sessiz kalıyorum bazen. <laughs> Neyse. Şimdi şöyle basıyoruz. Şimdi şöyle dinliyoruz arkadaşlar. Yani şimdi o geçtiğimiz yere geliyoruz ve nasıl yapacağım oraya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hop. Tamam arkadan gelen şey. Yani arkadaşlar şu araba tabii çünkü bu yarış arabası arkadaşlar ondan benziyor ralli arabası. Zaten mesela ilk araba fırça almadım arkadaşlar, bu yarışa başladım bir iki ay sonra. Neyse. Bu araba da gidiyor bence. Gayet. Oha, o ne lan? Oğlum bıraksam takla da atar da yani neyse. Zaten videoyu sonlandırdım arkadaşlar. Evet şöyle arkadaşlar bir videomuzdan sonra yani umarım videoyu beğenmişsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma beğeni atmayı unutmayın. Şu an dışarıdan ses geliyor. İyi geceler arkadaşlar. Gerçi siz bu yarın izleyeceksiniz ama neyse.